Ünlü sunucu Esra Erol ve Ali Özbir çiftinden güzel haber geldi. Ekranların sevilen yüzü, zorda olanların ise umut ışığı olan Esra Erol'dan herkesi şok eden güzel haber geldi. İki bayramı bir arada yaşayan usta sunucu sevenlerini mutlu eden haberi verdi. Çok istiyordu. Yıllar sonra tekrar cesaretlenip Esra Erol her şey Caner'in bebeğini gördükten sonra oldu dedi ve usta sunucu müjdeyi verdi. İki erkek annesi olan Esra Erol'un yıllardır kız bebek özlemi vardı. Uzun senelerdir bu özlemi içinde tutan usta sunucu tekrar bebek getirmeyi cesaret edemiyordu. Erkek ya da kız bebek ayrımı elbette ki yoktu ama usta sunucu yoğun çalıştığı için bu arzusuna ya kavuşamazsam bu yüzden artık kız torunlarım olur ve kızım gibi gelinlerim olur diye kendisini umutlandıran Esra Erol, Caner'in bebeğini kucağına aldıktan sonra her şeyin çok farklı olduğunu söyledi. Geçtiğimiz aylarda dünyaya gelen Caner'in güzel kızı Esra Erol'a umut ışığı oldu. Minicik bebeği çok seven Esra Erol, bir kızım için daha uzun bekleyemem dedi. Henüz çocukları küçük yaşta olduğu için gelin ve kız torunları olmasına daha çok yol olduğunu ve hayatını bu kadar uzun olmadığını söyleyen güzel sunucu herkesten sır gibi sakladığı haberi açıkladı. Yıllardır akşam saatlerinde evlerimize konuk olan Esra Erol hiç değişmeden ve reytingleri kimseye bırakmadan özgün kişiliği ve duruşuyla birçok takipçisi ve seveni vardı. Kimse sadece birkaç günlüğüne bile olsa Esra Erol'un ekranlardan uzak durmasını istemiyordu. Bu yüzden bir yandan duydukları bu haberi mutlu olurken sevenleri ise bir yandan Esra Erol'dan uzak duracakları için çok üzülüyordu. Ama Esra Erol beni seven zaten beni bekleyecektir diye açıklama yaptı. Sevenlerim de bunu çok istiyordu ve sonunda olduğunu ve kız bebek için üçüncü kez anne olmaya hazırlandığını açıkladı. Kısa sürede duyulan bu haber takipçileri tarafından coşkuyla karşılandı. Bizler de tekrar anne olmaya cesaret eden Esra Erol'a sağlıklı gebelikler dilerken ailesiyle mutlu bir yaşam sürmesini diliyoruz. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.